Merhabalar hocalarım. Birinci dersimizde Bernoulli ve Riccati diferansiyel denklemlerinden bahsettik. Bu dersimizde de Clairaut ve Lagrange diferansiyel denklemlerinden bahsedeceğiz. Bu diferansiyel denklemlerle ilgili de şu ana kadar sınavda çıkmış soru bulunmamakta. Ama bu diferansiyel denklemlerin arkadaşlar yapıları test tekniğine uygun. Test tekniğine uygun olduğu için bu diferansiyel denklemlerle ilgili soru gelme ihtimali yüksek hocalarım. Şimdi bunları bir tanıyalım. Diferansiyel denklemlerde denklemlerin kalıpları çok önemli. Kalıplarını tanırsanız soruları çözmeniz rahat olur hocalarım. İlk önce Clairaut diferansiyel denklemiyle bir başlayalım. Clairaut denklemi dedik. Şimdi Clairaut diferansiyel denkleminin genel yapısı şu. Kalıbı şu yani. Y eşittir x y'nin türevi artı f y'nin türevi. Bu yapıyı arkadaşlarım Clairaut diferansiyel denklemi diyoruz. Yani ne olacak? Bir tarafta y, y'ye bağlı. Karşı taraf x çarpı y'nin türevi artı f y'nin türevi. Bak şu yapı olmazsa olmaz. Yani her şey gördüğünüz gibi olacak hocalar. X çarpı y'nin türevi. Bunun önüne mesela eksi gelse Clairaut olmaz. Ne bileyim 3 gelse 5 gelse Clairaut olmaz. Ekranda şu an ne görüyorsanız denklemin yapısı bu. Kendi kendimize buna bir şeyler ekleyip çıkartmayacağız. Yani mesela hocalarım x eşittir, özür dilerim, y eşittir x y'nin türevi artı y'nin türevinin karesi artı y. Şimdi bu bir Clairaut diferansiyel denklem midir değil midir? Herkes bir düşünsün. Bak dedim ki kalıp bu. Kalıbın dışına çıkmayacaksın. Şimdi kalıba göre kontrol ediyorum. Y olacak. Y var mı? Var. X ile y'nin türevi olacak. Var mı? Var. Şu geriye kalan yapının tamamını y'nin türevinin bir fonksiyonu olarak yazmam lazım. Peki yazabiliyor muyum? Şurayı yazarım y'nin türevinin fonksiyonu olarak. Y'nin türevinin karesi. Ama burayı y'nin türevinin fonksiyonu olarak yazamadığım için bu Clairaut diferansiyel denklemi olmaz hocalarım. Mesela şöyle olsa y eşittir eksi x y'nin türevi artı y'nin türevi artı y'nin türevinin karesi. Şimdi bakın şu ikinci kısım evet y'nin türevinin bir fonksiyonu olarak yazılabilir. Fakat bu sefer de ilk kısım bozuldu. Niye bozuldu? Şurada eksi artı hiçbir şey olmayacak. Burada olacak şey x çarpı y'nin türeviydi. Şuradaki eksiden dolayı hocalarım bu da bir Clairaut diferansiyel denklemi olmaz. Mesela şöyle olsa Y eşittir 3x y'nin türevi eksi kosinüs y'nin türevi. Bakınız şurası evet y'nin türevinin bir fonksiyonu sağlıyor. Ama ilk kısımdaki şu baştaki 3 katsayısı yapıyı bozduğu için bu da yine ne değildir hocalarım? Bir Clairaut diferansiyel denklemi değildir. Hocam bir de olan yaz, hiçbir şey olmuyor mu? Mesela y eşittir x y'nin türevi artı y'nin türevi. Bu bir Clairaut diferansiyel denklemidir. Niye? X y'nin türevi var. Yanında geriye kalan kısmı da y'nin türevinin bir fonksiyon olarak yazabiliyorum. Ya da y eşittir x y'nin türevi artı sinüs y'nin türevi. Burayı y'nin türevinin bir fonksiyon olarak ne yapabiliyorum hocalarım? Yazabiliyorum. Bu bir Clairaut diferansiyel denklemidir. Ya da y eşittir x y'nin türevi artı ln y'nin türevi artı 5. Bu bir Clairaut diferansiyel denklemidir. X y'nin türevi var. Şurayı y'nin türevini bir fonksiyon olarak ne yapabilirim hocalarım? Yazabilirim. O yüzden bunlar birer Clairaut diferansiyel denklemidir. Tamam mı hocalarım? Şimdi Clairaut'un yapısı bu şekilde. Clairaut'un yapısını gördüğümüz zaman ne yapacağız? Tanıyacağız. Kalıbı neymiş? Y eşittir x y'nin türevi artı f y'nin türevi biçiminde. Şimdi şu kısmı bir temizliyorum. Örneklerin olduğu kısmı. Hatta orada gitti. Tamam. Şurayı bir ikiye bölüyorum. Böldüm. Şimdi bu Clairaut'un bir de abisi var. O da ne? Lagrange diferansiyel denklemi. Lagrange diferansiyel denklemi. Şimdi Clairaut'ta ne demiştik? Y eşittir x y'nin türevi artı f y'nin türevinin bir fonksiyonu. Burada da yine y eşittir x g y türev artı f y türev. Yani yine şurada x var. Burası bu sefer y'nin türevinin bir fonksiyonuyla şurası da yine y'nin türevinin bir fonksiyonu. Yani şuraya direkt y'nin türevi bu sefer gelmek zorunda değil. Y'nin türevinin bir fonksiyonu da olabilir. Şöyle düşünün hocalarım, bak iki tane küme var. Clairaut içeride, Lagrange dışarıda. Yani Clairaut'u sağlayan her şey zaten Lagrange'ı sağlar. Ama Lagrange'ı sağladığı halde Clairaut'u sağlamayan ifadeler vardır. Yani mesela y eşittir. Bu sefer şunu yazabilirim. Eksi 3 x y'nin türevi artı y'nin türevi artı 2. Mesela burada artık eksi 3 de olabilir.
Bu nedir? Bu bir Lagrange diferansiyel denklemidir. Ya da y eşittir. Y eşittir. Ne olsun? Eksi x y'nin türevi artı 2y'nin türevi artı ln y'nin türevi. Bak bu yine nedir? Lagrange'dır. Şurayı y'nin türevinin fonksiyonu olarak yazabiliyorum. Burayı da y'nin türevinin fonksiyonu olarak yazabiliyorum. Yani ne olacak Lagrange'da? Lagrange'la Clairaut'u birbirinden ayıran kısım ne? Bak şu x'ler aynı. Fy'nin türevi kısımları da aynı. Birinde bu x'in yanına direkt y'nin türevini yazıyorum. Diğerinde x'in yanına y'nin türevinin bir fonksiyonunu yazıyorum. Mesela hani Lagrange, Clairaut'ta dedim ya x y'nin türevi artı y'nin türevinin karesi. Bu hem Clairaut'u sağlar hem de Lagrange diferansiyel denklemini sağlar. Yani Clairaut'u sağlayanların hepsine aynı zamanda birer Lagrange diferansiyel denklemi deme şansımız da vardır hocalar. Şimdi bu bir. Birinci olarak bunu söyledik. Denklemin yapısını tanıdık. Peki bu Clairaut diferansiyel denklemini nasıl çözeceğiz? Şimdi bir tane örnek üzerinde, bir tane Clairaut diferansiyel denklemi üzerinde nasıl çözeceğimizi anlatalım. Şimdi o şeyimize dönelim. Dokümanımız neredeydi? Buradaydı. Şimdi hocalarım. İlk önce şu 98. soruya bir bakalım. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Clairaut diferansiyel denklemidir? Şimdi neydi yapım? Y eşittir x y'nin türevi artı f y'nin türevinin bir fonksiyonu olacak değil mi? Şimdi hepsinde y, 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 y orayı sağlattım. Sonra karşı taraf x y'nin türevi. X y'nin türevi x kare olduğundan gitti. X y'nin türevi x kare olduğundan gitti. X y'nin türevi. Burada da sıkıntı yok. Sonra devamında geriye kalan kısım y'nin türevinin bir fonksiyonu olacak. Bak burada y'nin ikinci türevi var. Bu y'nin türevinin bir fonksiyonu değildir hocalarım. Burada tamam şurası y'nin türevinin bir fonksiyonu ama şu x'i nasıl yazacağım bu fonksiyonda? Bu bozar. Bakın buraya baktığımızda şu yapı y'nin türevinin bir fonksiyonudur. Dolayısıyla verilen denklem bir Clairaut diferansiyel denklemidir diyoruz. Şimdiki çözümünü nasıl yapacağız hocalarım? Şunu hatta yanındakini çözerek bulalım. Şuraya çözebilirim zannederim. Şimdi diyor ki y eşittir x çarpı y'nin türevi eksi e üzeri y'nin türevi. Diferansiyel denkleminin tekil çözümü nedir? Şimdi bir kere tabii denklemi tanımak lazım. Baktım. Burada y var. Burada x y'nin türevi var. Geriye kalan kısımda y'nin türevinin bir fonksiyonu. Bunlardan dolayı dedim ki bu bir Clairaut diferansiyel denklemidir dedi.
Clairaut diferansiyel denklemi hocalarım y'nin türevine p diyerek çözülür. Yani y'nin türevine ne diyeceğim? P diyeceğim. Şimdi bu matematikte yaptığımız bu işlemin adı ne? Değişken dönüşümü. Yani şu an ben ne yaptım? Değişken değiştirdim. Şimdi hocalarım değişken dönüşümünü yaptığınız her yerde daima türev almak zorundasınız. Ben burada türev alırsam y'nin ikinci türevi, buranın y'ye göre türevini aldım. Buranın da p'ye göre türevini alırsam p'nin türevi mi olacak? Her iki tarafın türevini aldım. Buraya y'nin ikinci türevi, bura p'nin türevi. Şimdi hocalarım y'nin türevleri yerine götüreceğim, p'yi yazacağım. O zaman şu ben y'nin ikinci türevini de buldum. Bunu da kullanmam lazım. Bu da lazım bana. Yani keyfime bulmadım. İlla bunu götürüp denklemde bir yere yazacağım. Onu nerede yazacağım? Soruda gördüğünüz gibi ikinci türev yok. İşte ikinci türevi sizin elde etmeniz lazım. Peki nasıl elde edeceksiniz ikinci türevi? Basit. Her tarafın türevini alırsam ikinci türev gelir. Şurası y'nin türevi. Sıkıntı yok. X'e göre türev alıyorum ya. Şurada çarpımın türevi yapacağım. Birincinin türevi 1 çarpı ikincinin türevi. Artı ikincinin türevi y'nin türevinin türevi y'nin ikinci türevi çarpı birinci. Buraya geldim yine şu yapının türevini alacağım. Üstel fonksiyon kuvvetin türevi y'nin türevinin türevinden ikinci türevi çarpı e üzeri y'nin türevi haline aldı denklemi. Güzel. Buraya kadar geldik. Bir sıkıntımız yok. Şimdi hocalarım dönüşümün şartlarını yerine yazalım. Y'nin türevine ne yazacağım demiştim? P. Anlaşmam bu şekilde. Y'nin türevi yine ne yazacağım? P. Y'nin ikinci türevine P'nin türevi. Burası x. Y'nin ikinci türevine P'nin türevi e üzeri. Y'nin türevine ne yazacağım? P. Bak dikkat et. Şuradaki P'ler gitti. Bu tarafta ne kaldı? 0. Karşı tarafı da P'nin türevi parantezine alır mıyım? Alırım. Burada ne kalır? X eksi e üzeri P mi kalır hocalar? Evet. Şimdi bu çarpımın sonucu nasıl 0 olur? Bu çarpımın sonucu nasıl 0 olur? Çarpılanlardan birinin ne olması lazım? 0 olması lazım. Şu yana yazayım. Ya P'nin türevi dediğim yapı 0 olacak hocalarım. Ya da x eksi, onu da şuraya yazayım. X eksi e üzeri p dediğim yapı 0 olacak. Şimdi p'nin türevinin 0 olması için kimin türevi 0'dır? Sabit sayının. Yani p'nin neye eşit olması lazım? C'ye eşit olması lazım. P'nin C'ye eşit olması gerekiyor. Peki güzel. Bu dursun elimde. Bu bir çözümüm benim. Şuradan çözüm yaparsam ne gelir? X eşittir e üzeri p gelir değil mi? X eşittir e üzeri p gelir. P'yi bulmaya çalışıyorum. Amacım bu. P'yi bir aşağı indireyim. Bunu bulmak için her tarafın ln'ini aldım. Ln x p'ye mi eşit olur hocalarım? Evet. Peki. Ben p diye kime demiştim? Y'nin türevine. O zaman ln x eşittir y'nin türevi mi? İntegral aldım. İntegral aldım.
Ln x'in integrali ne? X ln x eksi x. Bunu ezbere bilmeniz lazım. Başta x, bir de sonda x. Y'nin türeviyle integrali birbirini götürürse y. Y dediğimde benim denklemimin çözümü mü? Evet. İki tane çözüm bulduk. Şimdi bir, P eşittir C. P dediğim neydi hocalarım? P dediğimde y'nin türevi miydi? Yani y'nin türevi eşittir. Y'nin türevi yazamadım. Y'nin türevi eşittir C oldu. Tamam mı? Bir bu çözümü buldum. Hatta burada tekrar y'yi bulmak istersem ne olur? Cx artı şu c1x artı c2 şeklinde bulurum. Bu bir denklemin çözümüdür hocalarım. Denklemimin bir çözümü bu. Denklemimin bir başka çözümü bu. Denklemimin bir başka çözümü bu. Bu çözümlerin isimleri var hocalarım. Bu çözümlerin isimleri var. Ne hocam bu çözümlerin isimleri? Şu çözümün adı aykırı çözüm. Şu çözümün adı aykırı çözüm. Diğer adı ne? Tekil çözüm. Diğer adı ne? Tekil çözüm. Şu çözümün adı özel çözüm. Bu çözümün adı özel çözüm. Zaten arkadaşlar bir diferansiyel denklemin 3 tane çözüm türü var. Bunu daha önceden söylemedim herhalde. Şurada söyleyivereyim size. 1. Genel çözüm var. 2. Özel çözüm var. 3. Aykırı çözüm var. Genel çözüm, özel çözüm, aykırı çözüm. Genel çözüm nedir? Diferansiyel denklemin mertebesi kadar, mertebe kadar keyfi sabit içeren çözüme genel çözüm denir. Özel çözüm nedir? Genel çözümdeki sabitlere değer verilerek bulunan çözümdür. Aykırı çözüm ise denklemi sağlayan fakat genel çözümden elde edilemeyen çözüm. Genel çözümden elde edilemeyen çözümdür. Şimdi buraya kadar anlaştığımızı varsayıyorum. Şurası dedim ki bunun aykırı çözümü. Şurası da özel çözümü. Hocam hangisi aykırı, hangisi özel, bunu nereden anlayacağız? Şurayı çarpanlarına ayırdık ya. Nerede şu? Bunlardan bu karışık olan yapı, kompleks olan yapı aykırı çözümü verecek.
Şu diğer kısım özel çözüm. Basit olan yapı özel çözüm olacak. Peki hocam tamam, özel çözümü bulduk. Aykırı çözümü de bulduk. Hadi adam bana genel çözümü sorarsa. Dua edin de genel çözümü sorsunlar. Çünkü en kolayı hocalarım genel çözümü bulmak. Niye biliyor musunuz? Hani biz şurada şey bulduk ya. PIC bulduk ya. PIC bulduk ya. P diye kime demiştim ben? Y'nin türevine değil mi? Gidip siz şu y'nin türevlerine C yazarsanız ya da P yazarsanız fark etmez. Y eşittir x çarpı P eksi E üzeri P. İşte şuna, işte buna hocalarım biz diferansiyel denklemin ne diferansiyel denkleminin? Clairaut diferansiyel denkleminin genel çözümü diyoruz. Aslında genel çözüm bu. Genel çözüm bu. Şimdi o zaman şöyle bir şey fark etmemiz lazım. Benim şu özel çözüm dediğimle genel çözüm dediğim birbirine çok benziyor. Niye benziyor? Şimdi şu e üzeri p dediğim yapı zaten sabit bir sayı değil mi? Sabit bir sayı. Yani c gibi bir şey. P'ye de sabit bir sayı aldık. Değil mi? Bu da c. İşte dedim ya, bu genel çözümdeki şu p'lerin yerine eğer siz c yazarsanız bu denklem ne olur? C1x artı C2 formatını alır ki özel çözümü ne yapmış olursunuz? Elde etmiş olursunuz. Şimdi o zaman şu yaptığım kısmı toparlayacak olursam, kafanız biraz karışmış olabilir. Toparlayacak olursak. Soru bana verildi. Tamam mı? Sınava girdim. Sınava girdim. Hangisiydi? Bunlardan Clairaut olan şu muydu? Şu denklem benim karşıma geldi. Dedi ki y eşittir x y'nin türevi artı sinüs y'nin türevi. Sınava girdim. Bu denklem benim karşıma geldi. Birinci soru. Dedi ki bana bu denklemin genel çözümünü söyle dedi. Genel çözümünü söyle. Yapacağım şey çok basit. Y'nin türevlerinin yerine P ya da C yazacaksın. Xp artı sinüs P. İşte bu senin neyin? Genel çözümü. Sıkıntı nerede? Size eğer tekil çözümü yani aykırı çözümü sorarsa. Aykırı çözümü sorarsa ne yapacaktım? Diyecektim ki y'nin türevine p diyeyim. Bir daha türevini aldım. Y'nin ikinci türevi ne oldu? P'nin türevi. Geldim burada. Geldim burada. İkinci türevi elde etmek için her tarafın türevini alıyorum. Burası y'nin türevi. Şurada çarpımın türevinden birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Artı. Bak burada sinüsün türevini alıyorum. Sinüsün türevi kosinüs y'nin türevi çarpı içinin türevi y'nin ikinci türevi haline aldım mı hocalar? Evet aldım. Sonra y'nin türevinin yerine geldim p yazdım. Y'nin türevinin yerine geldim p yazdım. Y'nin ikinci türevinin yerine p üssü yazdım. X. Kosinüs p üssü çarpı P üssü. Oldu mu? Evet. Şuradaki P'ler gitti mi? Aynen gitti. Bu tarafta 0 kaldı mı? Kaldı. Bak her zaman burada 0 kalır. P üssü parantezine alırsam buradan da x artı kosinüs P üssü gelir mi hocalarım? Aynen gelir. O zaman burada ne yapacağım? Burada yapacağım şey diyeceğim ki ya bu sıfıra eşit ya bu sıfıra eşit. Şuradan P üssüne 0 dersem P dediğim neye eşit çıkacak? C'ye eşit çıkacak. P diye kime demiştim? Y'nin türevine. Y'nin türevinin C olması için de y'nin C1x artı C2 formatında bir şey çıkması lazım. Şimdi özel çözüm yani tekil çözümü buluyorum. Nasıl buluyorum? X eşittir eksi kosinüs, şöyle yazayım. Kosinüs P'nin türevi eşittir eksi x mi? Aynen. P'nin türevini kurtarmak için yer değiştirdim. Arkını aldım. Ark kosinüs eksi x eşittir P'nin türevi oldu mu? Evet. Ark kosinüs eksi x eşittir P'nin türevi oldu. Değil mi? P'nin kendisini bulmam için ne yapmam lazım hocalarım? İntegralini mi almam lazım? Aynen öyle yapmam lazım. Ark kosinüsün integralini nereden alıyorduk? Kısmiden. İşte buradan kısmi integralden integrali alıp artık buradan sonrasını yaparsanız integrali alıp işlemi ne yaptıracaksınız arkadaşlar? Devam ettireceksiniz. Tamam mı? Yapı bu. Özel çözümü, tekil çözümü bulmak istiyorsak. Şimdi şurada tekil çözümü bulmuştuk. Ne çıkmıştı onu işaretleyelim. X ln x eksi x çıkmıştı. Biraz önce. Şimdi geldik aşağıya. Bunu da yaparsak işimiz bitecek. Diferansiyel denkleminin genel çözümü aşağıdakilerden hangisi? Bak genel çözüm diyorsa çok kolay. Ne yapacağım? Şu y üssülerin yerine direkt p yazacağım. Y eşittir x çarpı p eksi kosinüs p. Şıklara baktım. X çarpı p, bu gerçi c'ye göre yazmış. C de yazabilirsiniz dedim ya. Xc eksi kosinüs c. Yazdım. Böyle bir yapı yok. Ama kosinüs x ile sinüs x arasında bir geçiş var ya. Acaba diyorum adam o geçişi mi kullanmış ya da başka bir şekilde mi ifade etmiş? Ona bakmak lazım. Başka bir şekilde mi ifade etmiş? Şurada y var. Xc cos c. Sin c yazsam olmaz. Sin kareli bir şey yazmak lazım. Bunlar olmuyor arkadaşlarım ya. Muhtemelen şu kısmı yanlış vermişler. Şurası eksi olacak. Eksi kosinüs c olacak. Xc eksi kosinüs c olarak da diferansiyel denklemimizin neyini bulmuş olacağız hocalarım? Genel çözümünü elde etmiş olacağız. Evet, böylelikle arkadaşlar Clairaut diferansiyel denklemini de Lagrange diferansiyel denklemini de halletmiş olduk. Bir başka derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.